Crisps mi, chips mi, fries mı diyeceğim ve bunları nasıl yiyeceğim? Bite, chew, crunch, chomp kelimelerine bakacağız. Crisps dersem İngiliz İngilizcesinde paketli patates cipsi demiş olurum. Fakat chips dersem yine İngiliz İngilizcesinde bu sefer de sıcak servis edilen patates kızartmasından bahsederim. Ama chips Amerikalı tarafından kullanılmışsa o zaman bu şekildeki paketli patates kızartmasından bahsedilir. Standart bildiğimiz sıcak servis edilen patates kızartması için Amerikalı ne diyor? Fries. Peki şeklinde yersem bunu İngilizce'de nasıl söylüyorum? <laughs> Bite dediğimde sadece ısırma eylemini vurgularım ama ses ya da bir iştah vurgusu yoktur. Bakın şimdi, I am biting the crisp. Patates cipsini ısırıyorum. Herhangi bir şekilde çiğneme ya da iştah vurgusu yoktur. Bite ısırmak demektir. Bite yaptıktan sonra chew daha yumuşak ve daha düzenli bir şekilde çiğneme eylemini ifade eder. I am chewing the crisp. Patates cipsini çiğniyorum demiş oldum. Peki hocam, bu şekildeki kıtır kıtır şeylerden gelen ses için ne diyorum? Crunch. Dökülmüş, kurumuş yapraklar üzerinde çatır çutur yürürken o gelen ses var ya, crunch demektir. I love the crunch when I eat crisps. Patates cipsi yerken crunch sesine bayılırım. Ve geldik çocukların, çoğu zaman hepimizin bisküvi, çubuk kraker ya da böyle kıtır şeyleri yerkenki eylemin ismine. Burada yaptığım hareketin ismi chomp. Ve diyorum ki I am chomping on the crisp. Şu anda bu patates cipsini ön dişlerimle kık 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 yiyorum demiş olduk. Ve şimdi sıra sizin arkadaşlar. Chomping yaparak yiyen insanları sevmem cümlesinin İngilizcesiyle yorumlarda buluşuyoruz.